Evet değerli spor severler, önce mavi köşede Azerbaycanlı sporcuyla başlıyoruz. yirmi altı yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, profesyonel kariyerinde bir maç yaptı ve onu da kazandı. Antrenörlüğünü profesyonellerden, efsanelerden, Tekirdağ bölgesinden Yavuz Selim Kaçur yapıyor. Ahad Hamzali. Ve rakibi kırmızı köşede İran Türkü sporcumuz. Profesyonel kariyerinde altı maç yaptı, beşini kazandı, birini kaybetti. yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, profesyonel kariyerinde yapmış olduğu maçlarda gerçekten müthiş maçlar izletti bizlere. Ghasem Sadafi. Müsabakanın ring hakemi Sayın Nebil Erensoy. Evet, müthiş bir maç başlıyor. Tekrardan bu güzel maçın yorumunda değerli yorumcumuz Nusret Öncü, Türk kickboksunda duayen bir isim Nusret Öncü şu an yorumluyor bu güzel maçı, yanında Güven Kurtal ve tabii ki Türkiye Muay Thai Federasyonu'nda değerli koordinatörümüz Ömer Uğur Gazgan'la birlikte. Maç başladı. Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
Evet, kırmızı köşede Ghasem Sadafi, mavi köşede e, Ahad Hamzali var. Gecenin güzel maçlarından biri olacak bu. Ahad Hamzali biraz hızlı başladı maça. Mavi köşe daha kontrollü maça asılıyor. Ee, kırmızı köşe zorlandığı noktada e, daha çok tutarak e, kendini kurtarmaya çalışıyor.
Bak sağa gelecek, sağa gelecek.
Oo, mavi köşeden çok güzel bir sağ direk geldi. Şu an Ghasem biraz zor durumda. Yedi yumruğun etkisinde hala gözlerinden görebiliyorum. Oo. Yine Azerbaycanlı sporcudan çok iyi bir kroşe. Ahad Hamzalı zor durumda. Ahad dinlenmeye çalışıyor. Din, daha çok sarılarak kendini dinlendirmeye çalışıyor Ahad. Ghasem gerçekten zor durumda. Dinlenmeye çalışıyor. Dinlenirken tutuyor rakibini.
Aparkat, aparkat, direkt aparkat. Evet, aparkata gir, kapan aparkata gir gelişine. Sağ aparkat, sağ. Yumruğu gardına al, sağ aparkat gir.
Oo. Ahad Hamzali'den çok güzel bir sol kroşe gördük. Bir sağ direk daha gördük Ahed'den. Bir sağ direk daha. Bir sağ direk daha. Ghasem çok zor durumda şu an. Hakem maçı bitirecekken gong yetişti sporcumuza. Ghasem çok güzel direklerle ve kroşelerle birinci raundu aldı bence. Şu an antrenörler köşelerde sporcularını dinlendirmeye çalışıyorlar. Ee, Azerbaycanlı sporcu Ahad Hamzalı gerçekten zor durumda. Gong adeta ona ilaç gibi geldi. Değerli seyirciler, iki sporcumuz da yabancı. Bazen isimlerini karıştırabiliyoruz. Bunun için sizlerden özür diliyoruz.
O yumrukları boşal. Evet, o yumruğu boşal, sen yakala. Evet, dediğimi duydun değil mi?
Ghasem e, ikinci raunda e, daha canlı başladı. İkinci raundda işi bitirecek gibi duruyor ama e,
Ya boşal ya yakala.
Ama boks bu, her an her şey olabilir. Ve şu an Ahed'den çok büyük. Dediğim gibi bu bir tutan sporcuların
Geliyor bak, geliyor. Sakin nefes al, topla. Bak tek atıyor. Evet bak gördün mü, tek atıyor.
Oy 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 oy, çok güzel karışmaya başladılar. Round iki sporcu da birinci rounddan daha istekli.
Evet şimdi. Aparkat gel, aparkat gel, aparkat. Evet işte bunlar oldu bak. Vur, vur.
Vur oradan bir tane.
Ahed'in birinci rounddan sonra o dinlenme çok iyi geldi. Şimdi Gasem'den çok güzel bir sağ direk geldi. Bu e, Ga Ahed'i zor. O bir sağ direk daha ve grogi durumunda şu an e,
Maşallah.
Ahed, Gasem.
Maşallah Mehdi.
Gasem köşeye adeta artık dövüşemem diyor.
Sağ ol.
Ahed Hamzali çok dikkatli bir
Köşe dinle.
Evet sen de bak sağ, sağ, evet sağ yüklen. Sağ yüklen bak.
Ahed Hamzali gerçekten zor durumda.
Mehdi maşallah. Özü daha.
Evet yeme oğlum. Bak yukarıda solu düşürme, solu düşürme. Yakala oradan işte oğlum.
Ahed adeta sağ direk vuruyor.
Boşa vur, boşa vur, boşa.
Don Gasem için diyorum ben bunu.
Bak sağ geliyor. Solu bitirme.
Gasem bir sağ direk daha yakaladı.
Özü daha.
Ee, ve Ahed köşesine dönüp yapamayacağını söylüyor. Köşe ısrarla devam etmesini söylüyor.
Blokta sağ sen gir.
Son on saniyemiz. Bir sağ direk daha.
Tamam. Yaşasın.
Ahed'e adeta yine gong yetişti.
Maç üçüncü raunda uzadı. Ee, çok kaliteli bir maç görüyoruz. Ee, yanımda Doktor Behzat Ekbal var. Ee, maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel bir maç geçiyor ve üçüncü raunda geçtik.
Çok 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 qəşəng sevdi, döyüşü qəşəng geçti. Əllərim var ya arkadaşlar, çok qəşəng. İran kimin bir şehirdi. Türkiye'den İran arkadaştılar. Ölüm için Türkler birbirine birdiler. Ben bu dövüşmeyi çok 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 sevdim.
Evet e, sayın seyirciler, üçüncü raunda geçtik. Ee, üçüncü raunda Kasım e, Saddafi bakalım ne yapacak? Ee, sağ direklerini yakalayabilecek mi? Ee, ama her round Ahed köşesinden canlanarak geliyor adeta. Hakem şu an Ahed'i uyarıyor. Tutup e... Oo! Şimdi Ahed'den çok güzel bir sağ direk gördük sayın seyirciler. Bu maçta neler oluyor neler. Şimdi de karşılık verdi Kasım. O da sağ direkle karşılık verdi. Ahed ve Kasım ee, gerçekten yıkılmayacaklar gibi. Şimdi tekrar Kasım sağ direk. Yanımda Bitlis e, Tatvan'da e, görev yapan e, eski sporcularımızdan Mithat Bey var. Mithat Bey, bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam maç çok güzel, çok enerjik bir maç geçiyor. İki sporcuya da başarılar diliyorum. Maşallah var ikisinin de. Teşekkürler hocam.
Gerçekten çok güzel bir maç izliyoruz. Ee, gecenin maçı diyebiliriz bu maç için. Değil mi kardeşim Mithat? Oo! Tam konuşurken yine Kasım'dan çok güzel bir sağ direk geldi. Bu maç galiba üç round devam edecek. Roundun sonuna kadar devam edecek. İki sporcu da yıkılmıyorlar. Maşallahları var. Şimdi Kasım'dan ters bir darbe. Enseye bir yumruk.
Boksörlerimiz adeta nişan alıp e, ateş ediyorlar birbirlerine. Çok yoruldular. Artık blok almayı düşünmüyorlar. Sadece e, kim kimi yıkacak herkes merak ediyor Van'da. Aynı anda iki direk. Oy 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 oy, iki, iki sporcu aynı anda e, ringten dışarı düştüler. Şimdi bir an önce ringe dönmeleri gerekiyor. Ve maç bitti sayın seyirciler. E, ne düşünüyorsun maçla ilgili Mithat? E, maçı kim aldı sence?
Hocam maçı bir round daha uzar diye düşünüyorum ama iki sporcunun da maşallah var.
Ben ben kırmızı köşenin aldığını düşünüyorum. İlk iki round e, üstündü vuruşlarıyla e, e, Kasım Saddafi e, ama e, Azerbaycanlı sporcumuz Ahad Hamzalı'yı da gerçekten tebrik ediyorum.
Evet, evet hocam, doğru.
E, her round e, dinlenip geri döndü maça. Çok güzel bir mücadele izledik. E, şundan biraz şuna doldursan abi. Evet, maç dördüncü roundda. Sayın seyirciler, çok güzel bir maç izliyoruz gerçekten. Ee, yine Kasım'dan bir sağ kroşe. Tam kulak üstüne bir tane daha. Ahed e, çok iyi dinlendirmeyi biliyor kendini maşallah. Gerçekten e, ters darbe aldığı an sarılıyor ve dinleniyor. Oo! Ahed tam sağ kroşe atmışken e, Kasım pardon sağ kroşe atmışken Ahed direkle e, adeta ringin dışına attı sporcuyu.
Arkadaşlarımız çok yoruldular gerçekten ee, ve artık e, bokstan çıkıp güreş yapmaya başladılar adeta. Ee, iki sporcuyu da tebrik ediyorum. Gerçekten yıkılmadılar. Çok sert darbeler aldılar. Bu arada Ahmet'ten sol sağ direkler. Kasım Saddafi'de bir yorgunluk görüyorum ee, dördüncü roundda. O, Kasım'dan çok kulak arkasına bir darbe geldi. E, Ahet de uyarıyor hakemi enseme vurdu diye. Kasım yine bir sağ kroşeyle yine kulak üstüne vurmaya devam ediyor. Ee, tebrik ediyorum da iki sporcuyu. Mithat çok güzel ve geçiyor. Sporcularımız yıkılmıyorlar.
Ee, bir knockdown gelecek gibi hocam. Sayacak gibi şu an hakem. Sayıyor zaten.
Bence hakem saymakta çok gecikti. Ee, daha önce de sayılacak durumlar vardı ama saymadı hakem. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ee, hocam, evet.
Maç bitti ve iki sporcumuz da yediği onca e, darbeye rağmen yıkılmadı.
Evet değerli spor severler, gerçekten müthiş bir maç izledik.
E, iki sporcumuzu da tebrik ediyorum ve şu an e, söz tayında.
Sporcularımız elinden geleni yaptılar. İnşallah ben de ringe girebileceğim. Hadi hayırlısı. Değerli spor severler, az önce izlemiş olduğunuz mücadeleyi hakemlerimizin ortak kararıyla kazanmayı bildi kırmızı köşe Kasım Sadafi.